Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle Buğra ile beraber e, gameplay yani seri atacağız arkadaşlar Wolf Team'de. E, tak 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 oynayacağız tekli. Yani hoş geldin kanka. Ne diyeceğim şaşırdım.
Hoş bulduk.
Buğra'nın mic sıkıntısını düzelttik arkadaşlar. Artık o da konuşabiliyor. Rastgele açtım. Eğer çok kısa sürerse video, bir video daha çekeceğiz. Yani iki part yapacağız. üçe üç kurdum ama adamlar gelmedi galiba arkadaşlar. Bu arada e, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki kanalıma abone sayısı bine ulaşınca yirmi beş bin Joypad etkinliği yapacağım. Bu etkinliğin şartlarını etkinliğin şartlarını videoda sünnet yemek nasıl bir duygu?
Çok kötü bir duygu valla.
<laughs> ee, yirmi beş bin Joypad etkinliğinin katılım şartlarını ve ne zaman yapılacağını Facebook Son Paşalar grubundan veya YouTube'a bir gün önce atacağım videodan takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben onu gördüm. Abi izliyor musun ya?
Yok be.
Evet, Buğra hack açtı. Abi iki oldu bu.
Ya bıçak yasak ya.
Ne yasağı aga, ben tak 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 kurdum. Her şey var, bomba hariç. Sen de kes. <laughs> Abi. Abi tek yiyorum bir de. Setin günü yok.
Aynen ya.
Abi fakir Buğra. Abi.
Ben bir dur ya, mermi değiştireyim.
<laughs> Abi çok iyi ya. Bu videoda bir kere bile ölmeyeceğim.
Oo.
Ya kesme lan.
Sen kestirme, aç dürbünü koy.
Bıçağım yok.
Ondan mı ben söyleyeyim? Senin base miydi lan?
Bak ya.
Oo sen izliyorsun aga, sen izliyorsun ki.
Hoş.
Ne diyeyim artık? Buğra, bu videonun sonuna kanka bir de T V Alpimix bakımı ekleyebilir miyiz?
Ekleriz.
Tamam. En sonunda Buğra'nın T V'sine bakacağız arkadaşlar. Eğer bir sıkıntı çıkarsa. Klan başkanı Selim abi bildireceğim ve Buğra'yı klandan atacağım arkadaşlar. Ama en son T V'sine bakacağız arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz neler olduğunu. O zaman Buğra, bu videoyu on olan kazansın kanka, bitirelim. Sonra T V Alpemix bakımına geçelim.
Mal izliyorum, tamam izliyorum.
Evet arkadaşlar.
Karakterek, karakterek var ya.
Evet.
Karakterek olduğundan dolayı izleme de açık.
Evet arkadaşlar. Buğra'nın söylediklerini duydunuz. Gereğini yapacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bana biri geldi.
Buğra, seyirciler, yani şu an bu videoyu izleyenler seni gerçekten hack, kaldı, hack, hack sandı kanka. Şunu bir açıklığa kavuşturalım. Söyle kanka, anlat.
İzlemiyorum beyler.
Bu sadece sizi aldatmak için bir fake'ti.
Aynen.
Oğlum adamları niye T S'ye çağırıyorsun?
O alt tuşuna, alt tuşuna basıyorum ya.
Evet.
Altla birlikte şey de geliyor. M T S'ye girince konuşmak için alt tuşuna basıyorum. O geliyor, ben ne yapayım?
Abi kesemedim.
Oo, şimdi coştuk.
üç yüz otuzdan nenem de coşar. Şuna bak ya. Hediye bebeleri. Sen niye milleti arkalıyorsun? Abi ben onu... Bu nasıl vuramadım ya?
Ulan bunlar D elli dalıyor ya. Yazsana şunlara D elli yasak.
Ne dalsın? Niye ya? Tak tak mı takacak oğlum? Bizim adamı sizden sandım. Uuu, sizinkilere bak.
Arkaladım.
Bu arada arkadaşlar kanalıma destek olmayı unutmayın. Kanalım daha yeni. Sizin destekleriniz sayesinde büyüyeceğiz ve son paşalar ailesi olacağız. Hoş. Az. Mavi takımın üstünlüğü var arkadaşlar. Hmm. Evet.
Orada kalın.
Ne yapacaksın? Oo, kim attı o bombaları? Bir kere de sen kes. Ş- oğlum sen de kessene.
Al işte ya.
Videoda beni kesemezsin.
Tamam tamam.
Hmm. Hmm. Üf be. Kafa havada yedim valla. Şu üç, iki tane üç yüz otuz var.
Seni bir daha kesersen videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar. Ne kesti? La beni kesiyor. La beni kesiyorlar. La beni kestiler.
Hı.
Evet arkadaşlar, bu videonun da böylece sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beğenmediyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler.